Bik Bik, bu elmayı dört kişiye nasıl tam eşit paylaştırabilirim? Herkesin hakkı aynı olmalı.
Dostum, görünüşe göre bütün dünyasından parçalar dünyasına geçme vaktin gelmiş. Bu sorunun cevabını verebilmek için kesirler konusunu biliyor olman gerekiyor. Ne dersin? Bunun cevabını öğrenmek için yeni maceraya hazır mısın?
Elbette Bik Bik, hem de çok isterim. Ama nasıl yapacağız?
Merak etme Atlas, boyut kapısını açıyorum. Yeni macera bizi bekliyor.
Vay canına, bu da ne böyle, çok güzel. Bu kapı nereye gidiyor?
Matematiksel boyutun kalbine, Kesirler diyarına. Hazırlan Atlas, giriyoruz.
Vay canına, burası çok güzel.
Birazdan daha da şaşıracaksın Atlas.
Burası inanılmaz. Ağaçlar bile üçgen ve kare parçalardan oluşuyor.
Burada her şey bir bütünün parçasıdır. Hoş geldin.
Olamaz. Köprü kırılmış. Karşıya nasıl geçeceğiz?
Kırılmamış Atlas. Sadece yarısı burada değil. Onu tamamlamamız lazım.
Anladım. İki adet yarım parçayı birleştirirsem bir tam köprü elde ederim.
Tam üstüne bastın. Matematik tamircisi iş başında.
İşte başardık. İki yarım köprü bir tam köprü eder. Yola devam edebiliriz. Üç tavşan ve bir ben. Yani bu bütün pizzayı dört eşit parçaya bölmem gerekiyor.
Tam isabet Atlas. Bir bütünü dört parçaya böldüğümüzde her birine çeyrek diyoruz.
Bu kapının açılması için doğru sayıyı aşağıya yerleştirmeliyim ama hangisini?
Unutma Atlas, alt taraftaki sayı yani payda, bütünün toplamda kaç parçaya bölündüğünü söyler.
Anladım. Payda bir pastayı kaç dilime ayırdığımızın adıdır.
Burayı da geçmeyi başardık Bik Bik. Bakalım önümüze başka ne çıkacak?
Dur bir dakika. 4 sayısı 2'den büyük ama 1 bölü 4 parçası 1 bölü 2'den neden daha küçük?
Çünkü pastayı ne kadar çok kişiye bölersen, senin payına düşen dilim o kadar küçülür dostum.
Yani payda büyüdükçe her bir parçanın boyutu küçülüyor. Mantıklı.
Şimdi 3 parça topladım. Bu 3 rakamı kesir çizgisinin üstüne mi yazacağız?
Kesinlikle. Üstteki sayı paydır. Elinde kaç parça olduğunu o söyler.
Yani 8 parçadan 3 tanesi benim. Yolun geri kalanını tamamlamak için 5 yıldız daha lazım. Bik Bik, aynadaki parçalar birbirine eşit görünüyor ama dilimleri farklı bölünmüş.
Bunlara denk kesirler denir. Farklı görünseler de aslında aynı miktarı temsil ederler.
Vay canına! İsimleri ve sayıları değişse de değerleri aynı kalıyor.
Anladım. Paydalar aynıysa sadece üstteki payları toplayarak yukarı çıkabiliriz.
Aynen öyle. Paydalar sabit kalır, paylar ise güçlerini birleştirir.
Bütün parçaları birleştirdik. Artık her şey tam görünüyor. Şimdi eve dönebiliriz.
Kesirlerin ustası oldun Atlas. Eve dönme vakti. Artık bütünü eşit parçalayabilirsin. Hazırlan, giriyoruz.
Gelin arkadaşlar, bu elmayı tamı tamına 4 çeyreğe böldüm. Yani hepimize birer pay düşüyor.
Bir sonraki macerada görüşürüz ortak.